Ses deneme bir iki üç. Lan ne çabuk buldun. Amına koyayım, daha dur ses denemesi yapayım. Durun dur dur kardeşim dur. Dur kardeşim dur, sakin ol. Sakin sakin davranalım arkadaşlar. Selamünaleyküm öncelikle. Selamünaleyküm öncelikle. Selamünaleyküm arkadaşlar. E, merhaba. E, ne kaldı amına koyayım? English? Yeah yeah I am so English. Yeah. Oğlum ben farklı sunucular da eklemiştim ya. Yabancı server gelmiş. Yeah, okay. Hello guys. Uh, microphone, microphone please. Microphone. Oğlum bak adamdaki elitliğe bakar mısın? Adam kral adam ya. Yemin ederim. Oo, o tabii ki tabii ki. Al bakalım seni şeytan. Adam sırf ben düellocu gösterdim diye gördünüz değil mi elitliği? Direkt Reyna'yı çekti, Sky'ı gösterdi. İşte böyle adamlar sayesinde bu ülke gelişti. Anneni sikim, bu bizim ülkeden değil ki.
Bir gece dayadım kapıya silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa.
Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar videoya. Nasılsınız, iyi misiniz diye sormayacağım çünkü hiç merak etmiyorum. Çünkü siz de bana sormuyorsunuz ama. Siz bana sorarsanız belki bir gün ben de size... Bugün nişangahımızı annesinin namı yapıyoruz. Amına koyayım, çardı orospu olmuş ama. S D A hatırası, loser nokta exe. Önüne gelen girmiş çarağımın. bir yirmi bir yirmi kullanacağız. Onu söyleyeyim, bunun bilincinde olarak gelin. C S'de crosslar daha çok büyütülüyor arkadaşlar bu arada. Ortası daha çok genişliyor. O yüzden ben C S'de böyle oynardım hep. Eğer cross'uma yorumlarda bir laf görürsem aynı şekilde onu iade ederim o lafı. Zaten yirmi vuracağım en az. İlk elim bu arada. Göreceksiniz nasıl oynadığımı.
Zaten yirmi vuracağım en az. İlk elim bu arada. Göreceksiniz nasıl oynadığımı.
Bu arada arkadaşlar yayınlarda tryhard, full game, G T A, anneniz her boku yapıyoruz yayınlarda. Yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Twitch T V aşağıda linkimiz var. Bu arada ben oda vlog çektim, ev vlog çektim. Bayağı iğrenç bir şey oldu. Yine kamera açıları mı dersin, kameranın görüntüsü mü dersin. Tamamıyla iğrenç bir video oldu. Ee, salak. Ha onu diyordum. Sizce ev vlogunu yüklemeli miyim arkadaşlar? Bence yüklememeliyim. Anneni... Ay dur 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 yapma. Orospu çocuğu, çok korktum. Ohohoho işte beyler bu crosshair böyle bir şey ya. Çok deli bir şey. Yemin ederim bak. Bir kere deneyin abi, bırakamayacaksınız. C S'de ben bunun böyle daha genişini kullanıyordum. bir kırk bir kırk diyebiliriz abi. Adam diyordu orospu çocuğu trole mi girdin? O maç kırk vuruyordum mesela. Ayrıca de şunu da <laughs> belirtmek isterim. C S'de kill rekorum otuz iki. <laughs> Şimdi o videoyu yükleyeyim mi yüklemeyeyim mi beyler? Lütfen ama bak yükleme falan deyin. Yemin ederim çok kötü ya. Vallahi yüklenmez, ben utanırım o videoyu. Bir de şey arkadaşlar, videoya like atmayı, bir üç bin like olsundan her videomuz en azından bir üç bine ulaşsın. Zaten ulaşıyorum. Neyse, like atmayı unutmayın. Şöyle bir fikrim var. Onu da söyleyeyim. Yan kanalımıza veya kanalımızın katıl üyelerine özel farklı oyun videoları atmak istiyorum. Bu kanala direkt yüklemek istemiyorum. Çünkü bu kanalın konsepti Valorant az çok. İşte Omegle atarım arada bir Valorant atarım. Onun dışında bu kanala başka bir şey yüklemek istemiyorum. Yan kanalıma veya katıl abone özele, katıllara özele Crap Game atmak istiyorum mesela. Çok güzel bir video çektik. Çok komik oldu. Aşırı güzel oldu bizim ekiple. Heh, o, onu bir onu da bir yorumlayın beyler. O da vlogunu da yorumlayın. Sonra şey de yorumlayın işte, o yan kanala yükle veya katıla yükle falan deyin.
Atlayarak vuracağım, izleyin. Asik. Yok ya, ben yan kanalı yükleyeyim abi bence. Herkes izlesin amına koyayım. Katı... Bilmiyorum ben yemin ederim çok kararsızım. Bir yorumlarda cevaplayın ya. Oğlum ben çok iyi oynuyorum ya. Yemin ederim şu cross A W P'li adamı vurdum az önce. Şöyle vurursam. Şöyle gitse ne olur? Oy. Şöyle bir şey yapsam peki. Yat aşağı. Hey team, info please, info. Amına koyayım, info bile vermiyorlar ya. T R serverine kurban olun arkadaşlar. Kusura bakmayın da. En azından abi biz birbirimizin <laughs> annesine falan sövüyoruz lan. Orospu çocuğu adam B falan diyoruz böyle. Ama infoyu veriyoruz abi. Bunlar hiçbir türlü chatten dahi yazmıyorlar amına koyayım. Mikrofonları yok lan. Beyler bu arada dolar ne oldu ya? Ben hatırlıyorsunuz mu? on, tam on olduğunda video paylaştım. Ondan sonra on iki oldu, on üç oldu, on üç buçuk oldu. Annesinin am... Abi beş bir oldu. Takımda hala kimse bir bok yapamıyor. Or
Dostlarımı yok edemezsiniz. Eğlenmeye hazır mıyız?
Oğlum sikeceğim, bu nasıl bir ultiydi kanka, hiçbir mantığı yoktu ya. Allah'ım ya Rabbim, bu salak mı gerizekalı ya? Mal, aptal beyinsiz gerizekalı salak. Vurma var ya, kafasının içinde boklar da.
Ne görecekler ki? Göremedim.
Middle.
Bir düşman kaldı.
Last operator.
Nice nice, oh be aman. One tap one tap one tap.
Bacını hoplatayım ya.
Abi Chamber'ı lütfen full odak izler misiniz? Oynayış şeklini lütfen. Sizden tek ricam bu şu an. İzleyin abi. Bak yaptığı harekete bak abi. Allah'ın Kur'an'ın aşkına bak. Lütfen. Silahın ucu gözüküyor şu an. Amına kodumun salağı. Silahının ucu gözüküyor. Yemin ederim delireceğim ya. Eh, guys. Come. Eh, go double door rush. Okay. Come. Come. Raze. Come. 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 Raze. Ya bu Raze'in annesi yok ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldırmalık orospu. Tek başına gidip ölecek şimdi oradan arkadaşlar. O ölürse ben alt F dördü koyarım. O bak tek başına gidip oradan tek bir hamleyle tek bir vuruşla ölürse ben alt F dördü koyarım abi. Raze öldü abi. Orospu çocuğu ya. Bak ben bu kadar aptal görmedim. Uyarıyorum ya kanka, gel diyorum amına koyayım. Raze gel diyorum ya. Nasıl bir oyun ya. Yemin ederim kanser oluyorum artık. Ben alt F dört ben çıkıyorum ya. Valla. Oyundan çıkma A F K değil. Takımı sabote etme, saygı sınırını aşan davranışlar. Bamlayın. <laughs> Orospu çocuğunu bamlayın.